Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günü'ne hoş geldiniz. Minecraft'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Kardeşlerimize 24 saat içerisinde en iyi hayvanat bahçesini yapın dedik. Ve hayvan modları kullanmak serbest dedik. Merakla bekliyoruz, bakalım neler yapmışlar.
Ben de çok heyecanlıyım aşkım. Acaba benim sevdiğim hayvanları hayvanat bahçesine koydular mı? İlk kardeşimizin dünyasıyla o zaman başlayalım.
Bir de kankiler, siz bu içeriği çok sevdiniz. Biz de çekmeyi çok sevdik. O yüzden like atmayı, kanala abone olmayı unutmuyoruz. Ve Amin kardeşimizin hayvanat bahçesine geçiyoruz.
Aşkım, bir hayvanat bahçesinde olmazsa olmaz hayvanın ne?
Bu ne ya? Burası hayvanat bahçesi mi reis şimdi?
Burası çiftlik.
Oğlum bu nasıl hayvanat bahçesi?
Vallahi çok kötü.
Oğlum benim Red Simulator'daki çiftliğim bile daha çok hayvanat bahçesine benziyordu ya. Hep aynı hayvanlar var, köpek var, kedi var, koyun var, bir de zebra var. Başka da bir şey yok. Domuz zaten kaçıyor. İnek de kaçıyor. Neyse arkadaşlar, benim puanım 1.
Benim de puanım 1.
Üzgünüm Amincim. 2 puan. Doğukan kardeşimizin hayvanat bahçesi nerede bakalım? Şehri tam oturmaya başlamış ya yavaş yavaş. Burası stadyumu. Aha da hayvanat bahçesi burası gülüm.
Vallahi dışarıdan güzel gözüküyor. Zoo yazmış. Çok güzel.
Oha! Fil var reis içeride.
Sen ciddi misin? O zaman var ya çok iyi bir puan alır benden.
Ne oluyor lan burada? Akvaryumu var içeride, yunus balıkları, köpek balıkları cirit atıyor. Bu nasıl bir hayvan? Köpekler. Tamam, yanında filler var. Filin üstüne çıkılıyor mu?
Çok tatlı.
<laughs> Bu da kullanılmıyor mu bu?
Seni taşıyamadı galiba.
Burada ayılar var. Vay ayı ulu ayılar vay. Burada da zebralar reis.
Bu kadar mı?
Yani bu kadar gibi duruyor. Aslanlar da var. Oha!
Bu aslanlar çok güzel olmuş. Ama ben beklerdim ki şöyle tel örgüler oluyor ya yavrum. O tarz kafes gibi bir şey yapsaymış mesela ayılara, aslanlara ve burayı gezen insanlar yapsaymış birkaç tane daha güzel olurdu.
Yani şu aslanların arasına daldım. Görüyor musun? Dağla Hikmet amcanın adamları bana saldırdığı zaman da ben böyle aralarına dalmıştım.
Aslanlar da seni yemiyor ki aşkım. Uyuyorlar.
Bir kapatsana kardeşim yaratıcı modu. Kapat, aslanlarla dövüşeceğim. Hatta ayılarla da dövüşmek istiyorum da kapı niye açılmıyor lan? Ya şu kapı açılmıyor.
Kaldım burada. Hadi savaş.
Ya şu kapı açılmıyor ya şu. Ha buradaymış. Dur bakalım. Bana saldıracak mı? Bak saldıramıyor reis. Benden korkuyor. Ne dedim sana?
Isırın lan ısırın. Uyuyor bunların hepsi.
Bu anne aslan. Bu arada biz Minecraft'ta ilk defa görüyoruz ya aslan ayı falan.
Harbiden fili de ilk defa gördüm. Zebrayı da.
Şimdi ayılarla güreş tutacağım reis. İyi seyret.
Seyrediyorum aşkım.
Gelin lan buraya. Bana ayı boğan Geblo derlerdi arkadaşlar eskiden. Neyse. Puanı kaç hayatım?
Valla hayvanlar için benim puanım, özellikle filleri ben çok severim. Zebralar da güzel duruyor. Puanım 7.
7 çok. Çok fazla. Bir hayvanat bahçesi görünümü o kadar da yok. Benim puanım da 5. 7, 5 daha 12 puanım var canım kardeşim Doğukan. Haydi bir sonraki hayvanat bahçesine geçelim. Egemen'in hayvanat bahçesine geldik. Nasıl bir hayvanat bahçesi girişi oğlum burası? Yani zoo yazmış bu da. O ne lan şu değişik değişik hayvan sesleri var ha.
Burası nasıl bir hayvanat bahçesi ya?
Bak bunda hayvan çeşitliliği daha fazla. Burada sırtlanlar var. Burada zebralar var. Bu ne lan, papağan baykuş var burada. Burada papağanlar var. Ya da muhabbet kuşu mu lan bu, ne kuşuydu arkadaşlar, ismini unuttum.
Papağan aşkım.
Aslanlarımız burada. Burada da tavuklarımız yumurtlamış. Yengeç bile koymuş reis hayvanat bahçesine.
Yengeç biraz tuhaf olmuş. Burada güvercin mi?
Herhalde güvercin, ayı. Bu ne lan? Panda mı?
Panda.
Aynen. Bu da gülüm leylek.
Hayvan çeşitliliği çok güzel. Girişte ağaçlı falan çok güzel ama içerisini ben beğenemedim çok ya.
Yani oğlum hiç mi hayatınızda hayvanat bahçesine gitmediniz?
6.
Benim de puanım 4. 6, 4 daha 10 puanım var kardeşim. Hatta 5 veriyorum, 11 puanın olsun. Diğeriyle aynı gibi. İşte Gökmen'in hayvanat bahçesi reis. Gel de buraya puan verme ya. Sağlam bir puan verme buraya kardeşim. Bak girişimiz bile güzel, insanlar var. Kaplumbağalar, her hayvanat bahçesinde muhakkak kaplumbağalar zaten böyle başta gözükür. Burada ne ayısı lan bu, kutup ayısı var.
Harbiden çok güzel yapmış. Her şeyi düşünmüş.
Burada kedilere bakan insanlar, köpekler, pandalar. Bak bambular var, görüyor musun burada da?
Her hayvana özel yediği bitkiyi veya mesela buz koymuş, bambu koymuş. Hepsini tek tek düşünmüş. Çok iyi. Tavşan.
Tavşan da var ve burada da kuşlarımız var. O ne lan öyle?
Kırmızı inek.
Kırmızı inek diyelim bence de. Burada da lama var. Yani bakıldığı zaman güzel duruyor arkadaşlar ya.
Fil falan da olabilirdi ama çok güzel yapmış. Hiçbir eksiğini bulamadım. Sadece hayvan çeşitliliği biraz az. Onun dışında çok güzel olmuş.
7 puanı var.
8.
7, 8, 15 puanla şu anda Gökmen birinci. Bakalım geçebilen olacak mı? Hayvanat ne lan bu? Hayvanat bace. <laughs> Ulan Venom ne yapmışsın be kardeşim? Bismillahirrahmanirrahim. Kapalı bir hayvanat bahçesi. Bilet alma yeri yapmış. Bravo. Bir puan ekstradan kazanacaksın. Burada şöyle demir parmaklar ardında değişik kuşları var reis. Flamingo ya bunlar.
Bu da bayağı hapishane yapmış gibi.
Bence gayet güzel. Tağı benden iyi bir puan alırsın. Aslanlar, kaplanlar, filler,
Fil çok tatlı ya. Onun yanına git aşkım.
ayılar var. Bu ne bu hayvan? Tağı bu hayvanın ismini bilirsen sana iyi bir puan vereceğim. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. O zaman bir puan kıracağım. Bilmediğin hayvanları niye koyuyorsun içeri? Oo, buradan giriş de varmış reis.
Burası da akvaryum.
Değil mi?
Oğlum aynen köpek balıkları var.
Akvaryum alanı.
Deniz canlıları da burada yaşıyor. Bence gayet güzel. Tabii benden 8 puanı kaptın canım kardeşim.
Ama abartma. Dıştan görüntüsünü o kadar beğendin mi?
Beğendim. Sonuçta yazmaya çalışmış.
Ben Gökmen'inkini daha çok beğendiğim için 7.
7, 8 de 15 puanla Tağı da yani Venom birinciliği paylaşıyor Gökmen'le. Bakalım ikisini geçebilen olacak mı? 4 tane birincilik sahibi Samet kardeşimizin hayvanat bahçesi. Vallahi çok nizami ve düzgün duruyor da. Sen de video izleyerek yapmışsın. Aynı YouTuber'a mı baktınız, ne yaptınız bilmiyorum ama burada develerimiz var. <laughs> Çok iyi ya. <laughs>
Kimse deve koymamış mesela. Tek bunda var.
Aynen öyle. Burada neyimiz var? Burada da flamengolar. Adını bilmediğim eşşoğlu eşekler. Burada ayı oğlu ayılar var. Zırtapoz niyaziler de var mı? Zırtapoz niyaziler yok. Burada aslanlar, zebralar. Çeşitlilik az. Dışarıdan bakılınca güzel duruyor ama Geblo ve Ayşe'nin odası. Her yere de bizim odamızı yapıyor. Bu sefer Sametçim iyi bir puan alamayacaksın benden.
Neden iyi bir puan alamıyor pardon?
6.
Abartma ya. Az önce 8 veriyorsun. Bu kadar hayvan koymuş. Böyle güzel bir yer yapmış. 6 puan mı?
Tağı daha çok hayvan koymuş. Tağda bir de şey vardı. Bilet alma yeri vardı.
Ne vardı?
Deniz canlıları için alan vardı. Efendime söyleyeyim hayvanat bahçesi yazısını yazmaya çalışmış. Emek vermişti yani.
Tamam, ben de buraya 9 puan veriyorum.
Burada da varmış bilet alma yeri de hiç güzel. 9 puan verirsen bu çocuk da birinciliği paylaşır.
Evet, onu istedim ben de. 15 puanla birinciliği paylaşıyor.
Vay arkadaş ya. 3 tane birincimiz var arkadaşlar. Nasıl olacak ya? Anlaşamadık ya şurayı da. Geldik Salih'imizin dünyasına. Hayvanat bahçesine hoş geldiniz. Not mod yok. Tamam aferin sana. Modsuz yapmış reis. Bu ne? Kurbağalarımız var. Kurbağa reis ne kaplumbağası Allah aşkına. Burada balıklar var. <laughs> Salih birinci olacaksın. Salih burada tilkiler var. Arıları bile koymuş reis, görüyorsun. Develer ve lamalar bir arada. Güvenlik biletinizi alınız. Ne kadar sade ve şık görüyorsun değil mi?
Yani çeşitlilik yok, fil yok, zürafa yok, zebra yok.
Mod kullanmamış da ondan yok reis.
Ona göre mi puan vereceğiz? Biz kullanabilirsiniz dedik.
Tamam 5 puanı var.
6.
6, 5 daha 11 puan Salih kardeşim. Haydi bir sonrakine geçelim. Hadi canım.
Ne oluyor lan?
Direkt modu yerleştirmiş buraya reis.
Sen ne diyorsun ama muhteşem.
Arkadaşlar bu ne ya? En baştan bir giriş yapalım bakalım. Mod da olsa, puan vermeyecek de olsak biletleri buradan alıyoruz. Buradan içeri giriyoruz. Bir saniye. İyice bir dolaşalım buralara. Baya uzun sürecek gibi duruyor. Şimdi burada ne var? Kartalımız var reis.
Kartal Beşiktaş'ı hatırlattı bize. İkimiz de Beşiktaşlıyız. Kartalları görmemiz güzel oldu. Bu arada aşkım bayağıdır biz seninle buluşup gezmiyoruz. Bu hayvanat bahçesi bize iyi gelecek.
Burada bizi ne karşılıyor? Hiçbir şey.
Hayvan niye bu kadar az ya? Safari diyoruz. Burada vahşi hayvanlar mı var acaba?
Var bence de, çok büyük olduğu için şu an bulamıyoruz.
Oğlum ne?
Baksana.
Oha!
Zürafa.
Vallahi zürafa da bulduk. Başka var mı böyle değişik hayvan acaba ya? Panda burada yatıyor.
<laughs>
Burada ne var? Çöl faresi herhalde. Safari bölümünü daha çok merak ediyorum. Orada vahşi hayvanlar olması lazım. Burada aslanlar var. Burada ne var? Bir şey yok. Safari'ye çıktık. Ne var burada? Oğlum bu ne? Evler var sadece. Hadi canım bu ne lan böyle?
Deveyle gezeceğim.
Bu deveye benzemiyor. Başka bir şeye benziyor da neyse. Şimdi arkadaşlar çalıntı olduğu için burayı puanlamayacağız. Direkt ben çıkıyoruz. Bir sonrakine geçiyoruz. Ali'nin hayvanat bahçesi de işte burası aşkım. Kaç puan veriyorsun?
Valla çok bir şey de yok. 5 puan.
Ben de 4 verdim. 4, 5, 9 puan. Şimdi arkadaşlar toplamda 3 tane birincimiz oldu. Hepsinin hayvanat bahçesini sizler de gördünüz. Sizce birinci kim olmalı yorumlara muhakkak yazın. Ve bir sonraki videoda kankiler 24 saat boyunca ne yapsın onları da yorumlara yazın. Şimdilik 24 saat boyunca kankiler ne yapsın gülüm?
Ağaçtan bir ev istiyoruz aşkım ama böyle tam ağaçtan olsun yani. Böyle havaya bir tane tahta ağaç dikmesinler. Bir sonraki yapımız ağaçtan ev.
Hadi bakalım. Kankiler 24 saat içerisinde ağaçlar ev yapacaklar. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz.